Sen bakma öyle Onur'un öyle bir soğuk nevale göründüğüne öyle. Çok iyi çocuktur o. Yani evladım gibidir. Oğlum gibi severim biliyor musun? İnanır mısın onda ben?
Ya evet, çok iyi bir insan yani, çok düzgün, çok genç. Şey, e, herhalde vakit bulamamıştır değil mi çalışmaktan e, aile falan kurmaya? Was? Nein.
Buldu. Buldu tatlım. Aile kurmaya da vakit buldu. Hı hı, buldu. Gitti hiçbirimizin sevme, yani sevmediği demeyeyim ama yani gitti hayırsız kızın tekiyle evlendi ve bütün aileyi çok üzdü.
Aa, nein.
Ya ya nine ya. Neyse şimdi biraz araları açıldı da <laughs> hep birlikte rahatladık biraz.
Ah. <laughs> Ya çok yazık olmuş ya.
<laughs> Ha yazık ha yazık yazık evet. Al bakayım şu ağzının kenarını sil. <laughs> Al şu ağzı.
Was?
<laughs> Aa, aa, ağzının kenarının suların aktı gör.
<laughs> Was? Nein, Norwegen.
Al, al, al şunu da sil, al bakayım.
Tamam.
Aynı zamanda da çok yardımsever çocuktur biliyor musun? Hakikaten bak. Şimdi bak mesela sen bu şehirde yabancısın ya.
Ya.
Ya misal senin başına bir şey gelsin. Yani bir sıkıntıya düşsen, bir, bir dara düşsen böyle. Onur'u günün hangi saatinde ararsan ara gelir, gelir senin yanına. Hemen, hemen bulur seni. Bak o derece yani. Bak hı, yazıyorum buraya bak.
Okey. Ben anladım.
Ha?
Anladım.
Ha?
Ne demek istiyorsun? Anladım. Ya. Okey.
Okay. Okay.
Aa, merhaba Onur Bey.
Buyurun Lale Hanım, dinliyorum.
Ee, Onur Bey, ben arabamla küçük bir gezintiye çıktım. Ee, ama e, lastik patladı. Yani kala kaldım burada, e, çok ıssız bir yer. Yani İstanbul'da da tek tanıdığım sizsiniz. O yüzden e, yani sizi aradım tabii.
E ben yardım için birini yönlendireyim size.
Nein, nein, nein. Öyle e, yani rica etsem siz gelebilir misiniz? Çünkü yani burası ıssız, gece yarısı ve tanımadığım insanlarla ben korkarım da. Tamam, bunu söylemekten çok utanıyorum tabii ama yani müsait değilseniz.
Tamam, neredesiniz siz?
Aa şey, aa hiç bilmiyorum ki, ben size konum atayım.
Peki.
Ya okey, tschüss. Ya zıpla ya. Ah, bakın sayın yol yardımı yetkilisi. Ee, arabanın yeri tamam. Ha? Nein, nein, nein. Bu gece istemiyorum. Yarın gelir alırsınız arabayı, tamam? Tamam, teşekkürler, tschüss.
Oh çok şükür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Yani inanır mısınız burada tek başıma kala kaldım sandım ya.
Korkmayın, korkmayın.
Aa,
Aslında hemen geride bir taksi durağı vardı. İlgilenmediler mi?
Aa öyle mi? Ben buraları hiç bilmediğim için tabii. Yani bilmiyorum.
Kötü olmuş. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Aslında sizin geldiğiniz güzergahta da hiç öyle toprak yol falan yok. Nasıl patlattınız lastiği?
Aa, nein, İstanbul'un yolları çok kötü gerçekten. Şaştım kaldım.
Neyse tamam.
Aa, hayır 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 gece gerçekten hiç gerek yok bu saatte. Beni otelime bırakmanız yeterli.
Aa lütfen olur mu öyle şey? Hemen hallediyorum. Samet ne yapıyorsun? Sağ ol. Lale Hanım'ın arabasının lastiği patlamış. Hemen ilgilenelim. Tamam şahane. Ben sana konum atıyorum. Hadi bekliyorum.
<clears throat> Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun, danke schön.
Lale, e, şimdi bak Onur'a yanlışlıkla mesaj atan sensin. Hani beni yanlış anlama tabii, ona hak verdiğimden değil ama... Hani o mesajı okuyunca böyle sevinmiş olması çok da anormal bir şey değil yani.
Abla kapatabilir miyiz bu konuyu? Ben gerçekten bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Düşündükçe sinirlerim bozuluyor. Unutmak istiyorum ben bu akşam. Hafızamdan silmek istiyorum.
Tamam, tamam ablacığım, tamam.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin tatlım.
Ay nasıl yoruldum ya. Annem yok mu?
Şey, sünnete gidecek, ona hazırlanıyor.
Hı.
Çok güzel şeyler aldım.
Seni Allah kahretmesin. Kız bu geçen o dergide gördüğümüz beş bin liralık çanta değil mi? Bana bak. Sakın gittim buna beş bin lira falan verdim deme. Bak sakın.
Aman abla ya dört bin sekiz yüz. Ayrıca beğeniyordum alıverdim, ne olacak? Onu takanlardan benim eksiğim ne?
Ay tamam bir eksiğin yok da bir de utanmadan baksana alıverdim falan diyor.
Ablacığım bir çantaya beş bin lira verilir mi ya?
Ay.
Kızlar. Nasılım? Ha? Beğendiniz mi? Kostüm güzel. Ha?
Çok güzel.
Hakikaten doğru, doğru.
Muhteşem.
Aa, aman. Bu ne? Aa, bu çantayı mı aldın sen? Bu şey değil miydi canım bizim o dergide beş bin liralık çanta? Bunda mı hediye etti yoksa?
Yok anneciğim, bu pazardan aldım bunu otuz liraya.
Emin misin? Hı? Çünkü sende öyle bir kapasite var da.
Eminim anne, eminim. Pazardan aldım ben.
Vallahi kaliteli. Hakikaten mis gibi yapmışlar işte. Ay millet salak ha. Hakikaten bildiğin salak. <laughs> Dünya para veriyorlar. Hadi ben bunu aldım. E, çok uymuyor ama olsun ya. Şuralarda kahverengiler falan filan. Hadi görüşürüz. <laughs> Sen kendine yenisini alırsın. Hadi bay bay. Ay. Lale. Tatlım sen de Emir alıp gelseydin ha? Oyalanırdın biraz.
Yok anne ya, hiç düğün havamda değilim. Hem Emir de huysuz biraz.
Öyle mi?
Anne, yalnız pek bir güzel oldun. Çanta da pek bir yakıştı bak eline.
Ya.
Vallahi.
Ay kızımın hediyesi.
Nünüm güzel oldu ne demek ya? Benim validem zaten güzel. Ayrıca kimin annesi?
Aman efendim ağzınızdan bal damlıyor.
Ya anne acaba ben de mi gelsem değişiklik olur bana?
Sen sünnet düğünü, ayol sen sünnet düğünü sevmezsin ki. Sen sosyetiksin. E gel hadi.
Nasıl malın peşine düştü ama.
Lale e, çok geç kalmayız.
Tamam anne, sen keyfine bak, aklın kalmasın bizde.
Tamam canım, hadi.
İyi akşamlar anneciğim.
Görüşürüz.
Koş koş kaçıyor.
Ablacığım, ablacığım.
Nergis kaçıyor. Kaçtı.
Kafa bir karış havada.
Aynen öyle. Yine kaldık biz böyle bir başımıza ha. Hadi.
Hadi.
Hey nünüm be.
Hı.
Acaba diyorum hani ben de seni yemeğe mi çıkarsam ha?
Ay yok şimdi ya, Lale'yi iki çocukla yalnız bırakmayalım. Günah olmaz öyle şey. Boş ver.
Ay ne olacak abla ya? Ben hallederim, gidin.
He bak işte Lale de olur diyor be. Hadi nünüm ha.
Ay yok yok, benim gönlüm el vermez onu bırakmaya yalnız başına, yok.
Gülşah kaç yaşında zaten? Laf da dinliyor. Emir'i uyutacağım. Ben de yatarım. Ya siz keyfinize bakın.
He?
İyi hadi ama bak bir şey olursa haber vereceksin ha.
Tamam ararım.
İyi hadi.
Oğlum. Canım bak kucakta da durmuyorsun ama niye böyle ağlıyorsun? Emir. Emir senin ateşin var. Gel. Gel oğlum tamam. Tamam aşkım tamam. Ben bir anneanneni arayayım. Tamam. Anne ya. Of. Düğünde tabii açmaz. Ablam, ablam arayayım. Anneciğim. Of, abla ya. Tamam aşkım. Dur eniştemi arayayım. Tamam.
Ne yapacağım?
Evet Samet. Ya zaten oradan dönünce göreceksin hemen soldayız. Bekliyorum. Hadi. Lale Hanım şimdi Samet'le konuştum tekrar yoldaymış. Birazdan burada olacak. Ee, bir lastikçi de ayarladık tanıdık. Merak etmeyin sizi de arabanızda bu gece burada bırakmayacağız.
Ah, çok teşekkürler Onur Bey. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hava da serin değil mi? Çok şey oldum, ürperdim. Üstüme de hiçbir şey almamışım. Ceket falan hiçbir şeyim yok.
Bir saniye. Buyurun bu sizi sıcak tutar.
Sağ olun.
Rica ederim.
Dankeschön. Çok güzel.
Çok pardon. Efendim Lale. Ne oldu ne geldi aklına? Yine kızıp bağıracaksan.
Onur, Emir'in ateşi çok yükseldi. kırk bir oldu. Düşüremiyorum ne yaptıysam. Evde de hiç kimse yok. Yardım et ne olur.
Tamam Lale sakin ol hemen geliyorum ben. Yaşa Samet. Ee, e, Lale Hanım benim gitmem gerekiyor. Oğlum ateşlenmiş. Ama zaten Samet geldi sizinle ilgilenecek.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ee, Samet, Lale Hanım'la ilgilenirsin tamam mı? Ne ihtiyacı varsa halledelim.
Tamamdır Onur Bey, ben hallederim.
Tekrar geçmiş olsun.
Ha, sağ olun.
Merhaba, ben Samet.
Merhaba.
Bu lastik değil mi?
Evet de lastiği falan bırakın, beni bence otele bırakın.
Hayır abi. Ya Hayri abi, seni de kahvede okey masasından kaldırdık getirdik buraya ama elin de güzeldi, tek taşıydın, lastiği boş ver diyor. Gerçi senin beklediğin taş Süleyman abi dedi. Gidelim mi?
Ya bütün akşam zaten huysuzdu. Ben de ateşinin yükseldiğini sonradan anladım. Ateş düşürücü verdim ama fayda etmedi.
Titreme, baygınlık, boyun bölgesinde hassasiyet oldu mu?
Yok dediğim gibi sonradan fark ettim. Boyun bölgesini fark edemedim.
Ateş kırk nokta dört, solunum kırk.
Sizi biraz dışarı alalım.
Yok, yok yok ben yanında kalırım. Vallahi kalırım, Emir'i bırakmam yani, kalabilirim yanında.
Tamam hayatım bırakalım doktor işini yapsın gel.
Ama Onur, ben tek başına nasıl bırakacağım Emir'i?
Tamam sevgilim gel.
Ya ama Onur.
Tamam Lale gel.
Ya Onur bu tek başına nasıl bırak? Aşkım.
Tamam Lale.
Emir.
Tamam Lale lütfen gel.
Emir.
Gel Lale'cim buradayız. Gel.
Ben bakamadım oğluma. Hasta olduğunu bile fark etmedim. Eğer ateşinin ben yükseldiğini fark etseydim önceden hastaneye getirdim. Bu kadar yükselmezdi ateşi.
Tamam. Suçlama kendini. Fark eder fark etmez beni aradın. Hastaneye getirdik Emir'i. Doktor da elinden gelenin en iyisini yapacak. Sakin ol. Kendini üzme, tamam mı? Doktor bey, var mı bir gelişme?
Geçmiş olsun. Emir'in durumu stabil. Ateşi düştü. Korkulacak bir şey yok.
Oh, çok şükür.
Peki ne olmuş? Neden olmuş?
Emir geldiğinde ateş çok yüksekti. Tüm müdahaleler yapıldı. Şimdi bir takım testler yapıp olumsuzlukların önüne geçmeye çalışıyoruz.
Ne zaman görebiliriz oğlumuzu?
Tedavisi bitiyor. Birazdan odaya geçireceğiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim anne.
Kızım şimdi geldik eve. Neriman burada Gülşah'a bakıyor. Apar topar hastaneye gitmişsiniz.
Evet anne ya ben e, sizi aradım ama ulaşamadım. Emir'in ateşi biraz yükseldi. Ama durumu şu an çok iyi, merak etme. Onur da yanımda zaten. Yok, yok yok gelmenize gerek yok. Her şey yolunda. Tamam, görüşürüz. Ben hiç iyi bir anne olamadım. Çocuğumun hasta olduğunu bile fark edemedim, anlayamadım baksana.
Aşkım, doktor tam zamanında getirdiniz Emir'i dedi ya.
Ya fark etmeseydim? Ya bir şey olsaydı Emir'e?
Ama olmadı. Olmayacaktı. Doğru zamanda doğru hamleyi yaptın. Sen çok iyi bir annesin.
İyi olacaktı mı Emir? İyileşecekti mi oğlumuz?
İyileşecek tabii ki. Hiçbir şey olmayacak. Senin gibi bir annesi olduğu sürece Emir'e hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Uyandın mı sen babam? Uyandın mı?
Annem bütün gece başında bekledi, bak uyuyakaldı.
Emir mi uyandı?
Doktor geldi.
Günaydın.
Aşkım, aşkım.
Evet, bakalım. Emir fibral nöbet geçirdi. Virütik bir durum. Ama gayet iyi görünüyor.
Yani bu iyileşti demek oluyor değil mi?
Yani bir iki tetkik daha yapalım. Ardından zaten sizi eve göndereceğiz.
Çok şükür. Ay.
Tekrar geçmiş olsun.
Aşkım reçetemizi de aldık. Şimdi önce Boğaz'da güzel bir kahvaltı yaparız. Sonra da evimize geçeriz.
Yok artık Onur.
Doğru söylüyorsun hayatım. Şimdi daha Emir yeni toparladı. O yüzden Boğaz kenarında üşütmesin. Direkt evde kahvaltı yaparız.
Ee, biz sana gelmiyoruz. Anneme geçeceğiz.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Emir artık iyileşti. Herkes kendi evine.
Lale kendi evine falan deme lütfen. Senin evin orası değil. Dün gece oğlumuzun başında beraber beklemedik mi el ele? Unuttun mu?
Onur, dün gece dün gece de kaldı. Emir'in durumu çok kötüydü. Allah bir daha yaşatmasın bize bunu. Bir arada olmak zorundaydık. Ama hepsi bu kadar.
Bizim aşkımızdan bir şey eksilmedi. Lale, senden önce yaşanmış bir olay için yuvamızı yıkma.
Bizim yuvamızın bir temeli yokmuş ki. Evliliğin temeli güvene dayalıdır. Ama bizimki güven yerine yalana dayanıymış. Bunu gördüm.
Lale, Lale. Senin düşünmeye ihtiyacın var. Bunun farkındayım. Ama ne olur evimize dön. Bak şu an çok kalabalık Songül annenin evi. Orada Emir de rahat edemez, sen de. Gel evine. Orada yalnız başına kal, düşün. Sana zaman vereyim, yanına da gelmeyeyim, rahatsız etmeyeyim. Ama ne olur evine dön.
Bu yaşadığımız durum bir anda toparlanacak bir durum değil ki. Ben çok üzüldüm. Çok yara aldım. Ayrıca kalabalık dediğin o ev içindeki insanlar var ya, birbirine çok destek oluyor. İyiyiz biz böyle.
Lale, Lale.
Çok şükür. Mışıl mışıl uyuyor.
Ay iyi, iyi. Hadi bakalım. Şükürler olsun.
E sen anneme yardıma gidecektin.
Ay yok ablacığım sonra giderim ya. Ayrıca bak sen de çok yorulmuşsun. Git biraz dinlen. Yani var bir müsaade etmediniz gelip böyle yanınızda kalalım ilgilenelim sizle.
E gelip ne yapacaktınız ki? Onur vardı zaten yanımda, tek değildim.
Lale. Ablacığım siz şimdi böyle uzun zaman sonra Onur'la böyle baş başa kaldınız ya. Nasıl geçti geceniz ha?
Ben Emir'den başka bir şey düşünebildim mi orada? Hepimiz perişan haldeydik.
İyi öyle de ablacığım yani ne bileyim sonuçta Onur hani Emir'in babası. Neticede hala kocan ya. O yüzden dedim.
Evet. Onur benim için sadece Emir'in babası artık. Haberi olması gerekiyordu. O yüzden aradım, haber verdim ve geldi. Bu kadar.
Ablacığım yani ne bileyim hani böyle onu görünce biraz yumuşamışsındır falan diye düşündüm. E şimdi Onur da bayağı perişandır çocuk ya.
Ee, benim günlerim çok güzel geçiyor sanki.
Lale, ablacığım ben de o yüzden konuşuyorum seninle. Sen zannetmiyor musun yukarıda gizli gizli ağladığını duymuyorum mu zannediyorsun? E Onur da perişan, e sen de mutsuzsun. E affet artık çocuğu canım.
Ya affetmeyeceğim abla. Ben senin gibi olmak istemiyorum ki.
Pardon ben gideyim Lale. Annem bekliyor beni.
Abla. Abla ben öyle demek istemedim. Çok özür dilerim. O kadar kötü şeyler yaşıyorum ki. Böyle duygularım allak bullak oldu. Aptal aptal konuşuyorum işte. Aptalım ben.
Sen benim aptalımsın. Gel buraya. Gel.
Özür dilerim.
Şşş, tamam. Her şey düzelecek. Hiç merak etme ablacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.